Böyle 2 sene önce şey yapıyor, hem özel derse gidiyor hem işte bir şirkette çalışıyor hem o okulu var.
1956 Gaziantep doğumlu Mimar Bülent Ağcabay. Yaklaşık bir 27 sene falan önce meslek hayatımın çok aktif olduğum anlarda yorgunluk da getirir, şantiyecilik, işte projedir, şudur budur. O arada terapi için ben müzik tekrar hatırıma geldi yıllar sonrasında. O sırada işte rahmetli babamın kanunu çok sevmesi. Ben bir şarkı söylemeye başladım bir takım korolarda falan. Babamın kanun sevmesi dolayısıyla bir enstrüman dükkanının önünde kanunlar gördüm ve onlardan bir kanun aldım oradan. İlk enstrümanım kanundur. Ben de kanun enstrümanını ilerlettim. Şu anda da meşklerde falan yönetimi kanunla yapıyorum. O enstrüman da şu ileride oraya bir yere astım, onu da gösterebilirim. Kanun dışında ritim kulağım iyidir. Türk müziğinin iyi ustalardan, iyi hocalardan belli bir şeyden geçtik. Belli bir noktada şeyim iyidir, yani repertuarım da iyidir. Klasik Türk müziği konusunda oldukça bilgiliyim. Herkes bana hoca diyor artık. <laughs> Şimdi burada şeyli, havayla çalışan üflemeli sazların bir skalası var. Önemli markalardan Hohner'in mesela ilk antika sayılan 1900'lerin başında bir akordiyonu ve bunların hepsi de Hohner, Hohner, Hohner gider. Burada bir şeyi klavyeli, elektrikle çalışan, ötekiler el yordamıyla körüklü olanlar. Bunlar aynı şekilde şeyler, gene klavyeli bir dönemin müzik yapılan aletleri. Daha eski burada bir şey var. Mesela senfonetta denilen. Gene aynı körüklü sistemin yan şeyden körüklü, ayaktan körüklü klavye sistemleri. Bu bir kilise orgu, gene şeyli. Her birisi şunlar çekildikçe sesi artıran şeyler. Burada aynı şekilde gene koldan şeyler. Orada arkadan körüklü olan var mesela, bu Hint harmonyumudur. Bu da gene bir zamanların salon şeyi, bir laternası. Salonlarda dans etmek için falan kullanılan, işte parayla çalışan, yanında para şeyi olan, özel metal paraları olan bir şey. Buradaki listeden de şeyi seçiyorsunuz. Nedir onun adı? Şarkıları seçiyorsunuz. Ona göre çalıyorsunuz falan. Ev olarak aldım ben burayı. Annem, rahmetli annem için Gaziantep'te oturuyordu. Onu buraya getirebilmek için Burada bir ev olarak aldık. Alt katı da satın aldım. Ben çünkü asıl ikametim benim Edirne'de. Annemin vefatından sonra da bu birikimi işte burada sergilemeye başladım. Evde anne baba şeydi, 1946 yılından ve o babamdan kalan mesela bir kitap var müzikle ilgili, bir fasıl kitabı var. Evde söylenirdi. İşte evde bir takım, annem de aynı şekilde sesi falan çok güzeldi. O zamandan benim neredeyse bilmediğim <laughs> şarkı yok gibi. Şaşılacak derecede kendime de şaşırıyorum. O zaman ben bunu nereden biliyorum bu şarkıyı ama yani bir şeyde hemen hatırlıyorum falan eskileri. Öyle bir şey var, birikim var. Lemi adlı Şevki Bey. Klasik Türk müziğini de edindiğimiz, öğrendiğimiz hocalarımız vasıtasıyla belirli bir noktaya kadar bizi getirdiler. Bundan sonrasını da biz ileriye doğru götürmek üzere bir misyon edindik bir noktada. O misyon herhalde <laughs> ölünceye kadar da devam edecek. Bizden sonra da. Şimdi bir torunum var benim, o torun da bunun devamı. Sistemin adı zaten Kanuni. Kaan benim torunun adı. 7 aylıkken onun kucağına adı Kaan, bir kanun da verdim onun üzerine. O da müzikle çok ilgili. Buraya geldiğinde onu sahip çıkabileceği bir öyle bir şey alıyorum ondan, elektrik alıyorum yani. Bunlara şu anda da kendisi zaten piyano, violonsel, bateri, yani her türlü müzikle de ilgili bir yatkınlığı var. Bu da Kanuni'nin ilk kanunu 7 aylıkken kucağına verdiğim kanun işte.
Aşağıda bir atölyem var. Atölye sokağa açık. Orada müzikler yapıyoruz. Geçen insanlar, bilen insanlar geliyorlar orada bir takım müzik aktivitelerine katılıyorlar. Misafirlerim oluyor. Müzikle ilgilenenlerin orada ilgi derecesini sezdikten sonra ben onlara burayı sürpriz olarak buralara çıkıp öyle şey yapabiliyorum. Yani ilgisiz kimselerin de görmesi, buranın çünkü işte gördüğünüz gibi bakım falan önemli, bir tek kontrol önemli, emniyeti bakımından riskler taşıyan bir yer. İyice belirli bir şey birikimi olan insanları buraya çıkarıyorum. Bazen burada önemli meşk programları da yapıyoruz. Önemli sanatçılarla. Buraya gelmişler arasında Türk müziğinin önemli şahsiyetleri buraları görmüşlerdir. Burada almışlardır, çalmışlardır kendileriyle ilgili sazları. Onların önemli sazlarından bende olanlar vardır. Onlar için ayrı köşeler yapmışımdır. Yani burası ilgili kişilerin tabii ki ziyaretine açık. Ama kesinlikle bu kadar işin içinde herhangi bir şekilde akçeli bir olaya girmiyorum, satmıyorum. Ediniyorum, alıyorum ama satma olayım yoktur. Burada herhangi bir kendi mesleğimden o geliri elde etmek, buradan ise bunun yalnız hobi olarak kalması ve herhangi bir ticari bir olaya girmemesi için ona özen gösteriyorum. Gelecek ne gösterir bilemiyorum. Benim mimar olmam hesabıyla teknik kafam vardır, el becerilerim de vardır, dostlarım da vardır. El becerisi olan bu işle eştigal eden luthier arkadaşlarım sayesinde bozuk da aldığım, metruk da aldığım sazları belirli bir seviyeye getirmeden buraya zaten çıkartmıyorum. Aşağıda bir atölyem de var. O atölyede ibarlı hale getirdikten sonra yani çalışır bir vaziyette gelen sazları burada sergilemek üzere. Kendimin yaptığı sazlar, tamir ettiğim sazlar var. Yaptırdığım sazlar da var. Genelde de bir hikayesi olan, tarihi değeri olan, çalanının önemli olduğu, yapanının önemli olduğu sazlar. Her birinin burada bir hikayesiyle birlikte her saz var. Herhangi bir saz olarak asılmış yoktur burada. Mutlaka bir mazisi var. Şu piyano şeyin piyanosu, Atatürk'ün silah arkadaşı Kazım Özalp'in piyanosu o. Şu resimde görüldüğü gibi. Bunlar da aynı şekilde elektrikli mesela şeye gelen.
Öyle şeyler. Bu bandalyon diye gene bir şey körüklü. Şurada laternalar var. Bu kağıt şeyli laterna. Burada gene kağıtlı bir laterna daha var. İlginç bir şeydir bu da. Efendim, şurada ise çok ilginç bir alet bu. Şuradaki eskinin bunlar kayıt cihazları. Neymiş mesela? Debussy'nin bilmem nesi veya senfoni şeyin, şu bir pamuk konaklı bir tane alalım. Neymiş bu? Beethoven'ın bilmem kaçıncı senfonisi. İçine baktığınızda böyle bir rulo.
Hmm.
Bu ruloda bu şey kayıtlı. Onu buraya şuraya takıyorsunuz. Şuraya. Taktığınızda pompalamak suretiyle bunu org olarak çalıyor bu. Bir taraftan da oradaki şu oynayan parmaklar ise piyanoya yaklaştırdığınızda bu piyano parmaklar bu piyanoyu, aynı parçayı piyano olarak çalıyor. İlginç bir şeydir.
İlginç, evet.
Burada bir klavkort var. Piyano öncesi aygıttır. Bunun bir daha şeyi çift telli olanı yukarıda klavsen. Burada bir hurdi gurdi o şeyi var. Tabii eski bir saz. Keman usulü ama şeyi yerine reçine buraya sürülüyor. Bu teli titretme suretiyle burada da şeyler. İçeride telin boylarını değiştiren, yan tutup omuzda dolaşılarak şey yapılan bir aygıt bu. Burada gördüğünüz gibi kemanlar var, gitarlar var, viola da gambalar ve şeyler, lavtalar. Genelde bunlar var şimdi burada. Bu da mesela bir körüklü şey ama aslında onda da o da içine programlanmış bir rulo çalıyor. Her türlü enstrüman var. Hepsini de severim. Kanunu çalarım. Santuru çalarım. Bir de benim yanında koro arkadaşım olan çok önemli bir luthier Haki Öktem hocanın bütün enstrümanlarını edindim. O önemli bir enstrüman. Bütün müzelerde enstrüman olan bir adamdır. Onun yanında neredeyse 15 sene ben çıraklık yaptım. Ona yardım ettim kendi işlerim dışında. Ondan öğrendim bütün işin detaylarını. Onun sayesinde bu işe başladım. Bana o bir önderlik etti. Onun enstrümanları önemli. Zaten Şu anda aktif olarak çaldığım enstrüman da kanun enstrümanı onun. Onun santuru, onun her türlü, bir de öyle bir şeydir lutiyerdir ki her türlü sazı yapmıştır. Gitarından santur, kemençe, ud, tambur, yaylı tambur. Yaylı tamburunu mesela Ercüment Batanay'ın yaylı tamburlarını o yapardı. Yani bu işlerde. Aynı şekilde Fahrettin Çimenli'nin şeyli tamburları, kemençeler, her türlü şey sazı yapan bir adam. Benim şansım oldu onunla tanışmak ve beni doğru yönlendirdi. Belirli bir noktaya geldik onunla. Paki Usta'nın sazları dediğim şunlar mesela. Bu Ercüment Batanay'ın yaylı tamburudur. Bu Paki Usta'nın udu, üzerindeki işçiliklere bakınız. Yaylı tamburu, santuru, kanunu ve kemençesi. Bak kemençeye bak. İşçiliğe bak. Aynı şekilde bakın şu da onun. Bu kırmızı kemençe. Büyük şey kanunu, abonos kanunu, küçük çocuk kanunu 20'li. Efendime söyleyeyim. Gitar zamanında perdesiz gitar, şey ut, elektro ut. Bunların hepsine Paki abi yapmış ve onların aynı şekilde şeyde yapılmış minyatürlerini de gör. O da Paki Usta'nın sazları. Ayrıca bu mesela kanun şey öncesi kanun. Mandalsız kanun. Mandal daha yok o kanunda. 1870 1873.
Muhteşem bir şey.
Bu mekan gördüğünüz gibi çok dip dibe 3-5 santim arayla ben mimarlık meslek şeyimi burada neredeyse mesleği burada icra ediyorum. İşte o nereye yerleşiyor, şu şurada bir boşluk var, şuraya da şunu koyayım falan gibi. Buradaki mekandaki şeyler aslında binlerce metrekarelik müzeleri donatacak kadar elimde obje var. Bu objelerin ileride bir yer olması halinde bunun daha iyi sergilenmesi, tüm kültürümüze, ülkemize bir faydalı bir noktada bir müze haline getirilmesi ama bu kişisel olarak çok zor görünüyor. Buna bir kamu desteği gerekir gibi duruyor. Öyle bir imkan yaratılırsa ama yani suistimal edilecek bir şekilde değil de bu hakikaten, hakikaten önemli bir yeri donatacak kadar burada da önemli sazlar var. Doktor İrfan Doğrusöz, Ercüment Batanay, Mustafa Seyran, Hasan İnceatürk'te, İzzettin Ökte, Coşkun Erdem, Erkan Oğur bu şey oldu ama bu ona Paki abinin yaptığı sazdır.
Ondan sonra bu elbet bir gün buluşacağız bak yeşil yeşil şeyi Mustafa Seyran. Müzik matematiktir, müzik bilimdir, müzik sosyalleşmedir. Müzik insan hayatında bir takım meşgalelerin yanında uğraşıldığı takdirde insana bir kademe üste atar. Ortamlarını steril hale getirir. Steril duyguların, rafine duyguların eylemidir müzik. Enstrüman çalmak da öyle, şarkı söylemek de öyle. Burayı ben bazen bir takım okullardan öğrenciler geliyor. Küçüklü büyüklü demeden onlara en azından bir ivme vermek için buraları gösteriyorum. Bunun da devam etmesi iyi olur. Küçük yaştan beri de yönlendirilmesi gerekir. Okullardaki müzik dersleri son zamanlarda galiba seçmeli oldu, şu oldu, bu oldu. Onların bence diğer şeylerden çok daha önemli diye düşünüyorum. Giden sevgilileri, giden sevgilileri. Bilmez biçare kalpler, giden dönmez ki geri, giden dönmez ki geri. Gözüm yollarda kaldı, bunca yıllardan beri, bunca yıllardan beri.
Bilmez biçare kalpler, giden dönmez ki geri. Giden dönmez ki geri.